Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün bu oyunda em bu oyunda bizim bir tane gerizekalı Ali var ve bunun da sevgilisi var, ismi de Ayşe'miş ve ve bakın şimdi bu Ayşe, bak bu bak bu Ali bir yere çıkmış, tamam mı? Sonra bu Ayşe ile kavuşamıyor. Neden kavuşamıyor? Bu çünkü bir bu Ali bir abuduk dibidik diye biri e, çıkmış ve sonra e, e, yoldaki engeller yüzünden kavuşamıyorlar. Ve bizim de süper güçlerimiz var. Bakın şöyle bir şey var. Diye. Ana bir şey olmuyor lan. Yani yani bakın Ali burada, bakın arkadaşlar. Bu adam bakın Ali buraya buraya düşse geberecek. O yüzden buraya koydum ve Ali artık rahat. Yani koş siktir git Ayşe sevgilinin yanına. <laughs> Kafayı yemiş bunlar. Ha bok çıksın. Ha bok çıkabilir mi? Gel seni şuraya koy. Lan oyunu kontrolden çıktı. Ha siktir git Ayşe'nin yanına. Ni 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 ni. Alımdır ya. Evet arkadaşlar. Eğer burada birisi var, bu kim? Bir git bakayım. Miu. Lan Ali'yi öldürdü. Sesini kısmayı unutmuşum. Ya Allah'ım. Lan yanlışlıkla başka bir oyuna girdik. Lan gir gir. Gel oraya. Aa, seni Ayşe öldürse lan. Ayşe öldürmüyor. Neyse sen. Sen şuraya düş. Ayşe onu öldürmezsen böyle olur.
Yeni no ole la la gori kerdi neyse. Senin ben ağzına sıçayım ya. Oh oh oh. Ay siktir git Ayşe'nin yanına. La oraya koysaydık ne olurdu ki? La la. Ya tepe gözün peşinde TikTok adam. Allah'ım ya. Şimdi bu Ömer'in videosunu izleyemeyiz. Ha ha. Yeni na na na. Tam ağzımdan kaçtı. Senin anneanneni var ya, senin anneanneni var ya, senin anneanneni var ya. Yine mi ya senin ben? Next. Ana, yeni özellik açılmış bizde. Artık motion fırlatıyoruz. Acaba bu ne yapıyor? Dur kameramı atayım. Çünkü kötü gözüküyor. Dururur. Küçülüyorum. Ya vagi vagi yine mi sensin ya? Vagi vagi. Ay gelin buraya. People I. Ya gir oyuna Allah Allah. İki saat bekleyeceğiz burada. Dur kutuya alalım bakalım sığacak mı? Bak gördün mü? O yüzden küçültüyorum seni. Öyle dur. Ha böyle dur. <laughs> Evet.
Öğretiyor mu? İstiyoruz kral kaç liraymış? Öğretiyor mu? Öğretiyor mu? Sıkıntı yok ya benim güneş gözlüğüm. Güneş gözlüğü. E Anamcı manyağı e, bu yaşlı adam dev gibi olmuş. Hayır, küçülüyorum. Akışta bunu like atın. Gördün mü taktiğimi? <laughs> Birazcık daha küçül, birazcık daha tamam. Ya da birazcık daha küçül, vazgeçtim. <laughs> Eteğinden tutayım. Eteğinden tuttum. Rahat oğlum arayı. Yeni uni la la gori kerri guri kerri guri kerri guri. Bu ne? <laughs> Aha, yeni özellik mavi ışın. Ali bir git bakayım. <laughs> Don don. Bak ne yapacağım. Ne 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 var ya guri kerri. Nino oni na guri kerri guri kerri guri kerri guri kerri guri kerri. Ha.
Bak. Adam dondum lan. Lan donmuyor lan Ali. Yeni na Lüfçut gri kerri au. Yeni na oli la la gri. Hadi gir. Aşktır. Aşktır gidelim şuradan ya. Begum. <laughs> Bu ne lan? Hayır hayır hayır. Tamam. Ama yüz bakayım. Ve suyu dondurayım şöyle. Suda donmuş olarak kalalım. Artık daha seni alamam. Güle güle. Ödülü olarak kal. Oh. Renina Oli la la gri kerri. Kapat şu alarmı. Şöyle olsun. Hadi. Ya dokuz. Hepinize merhaba. Tamam.
Lan bunun iki tane birden mi? İki tane anamcı birden mi? Git şuraya. Gel gel. Gel anamcı. Don lan don. Ne seni alam, alamıyoruz. Has. Lan! Çok zormuş lan bura. Baki baki Allah'ını yere git. Allah anayısı, Allah anayısı. Seni suya atalım. Ulan. Sen onlarla git. Sen onlarla beraber öl. Sen git düş düş düş. Don. Hadi Ali. Küçül şimdi küçül. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Yeni. Hayret. Lan. Ben şimdi bu bölümü nasıl geçeceğim? Sen düşsen kafa düş. Don sen, sen de don. Ha siktir git. Anam küçül küçül. Ana küçülttük lan. We gomma, we gomma. Anam gibi almayı kardeş. Şimdi şöyle gir. Lan gir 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 şuraya. Lan öl. Şöyle ne yapacağız şimdi? E ne yapacağız? Ayşe gel bakayım ya. Ali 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 atla. Geçtim lan sonunda.
Gel. Neyse bunu da yapalım. Gir. Girdi. Ee, buraya geç. Ve küçül. Neyse videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.